Haber T V ekranlarında hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Unique Roleplay'deyiz. Yanımda Unique Roleplay'in sahibi var. Hoş geldin kankam.
Hoş buldum.
Acı Unique Roleplay'e geldik ettik ama bize Unique Roleplay'den bahseder misin? Ne var ne yok, nedir ne değildir sunucuda?
Şimdi ilk olarak hoş geldiniz. Ben Unique Roleplay kurucularından Sergen. M T A'da olan geçmişimizi çoğu oyuncu bilir. iki buçuk yıllık serüvene kaldığımız yerden daha kalite bir şekilde devam etmek istediğimiz için bu sunucuyu açmaya karar verdik. Sunucumuzda şu anda bulunan aktif olarak Discord'umuza katıldığı zaman iki adet çekilişimiz bulunmaktadır. Bu çekilişlerden bir tanesi oyun içi beş kişiye yüzer T L'lik donate bakiye, iki kişiye de yüzer T L'lik nakit para çekilişimiz var. Onun haricinde admin ve rehber alımlarımız, e, L S P D ve L S M D alımlarımıza devam ediyor. Ekip olarak gelmek isteyenlere de sunucumuza bekliyoruz. Ekip yardımlarımız da bulunuyor.
Tamamdır, gayet güzel açıkladın. Çekilişimize arkadaşlar nasıl katılır? Bir de ondan bahsedersen.
Discord, Discord kanalımıza giriş yaptıkları zaman orada çekiliş kanalı var. Ee, çekiliş kanalından tamamen emojiye basmaları yeterli olacaktır. Herhangi bir şartımız, tek şartımız iki invite. Onun haricinde pek şartımız yok.
Tamamdır. Arkadaşlar duydunuz. Aşağıda açıklama kısmında bütün bilgileri bulunuyor. Discord adresine giderek hem çekilişlere I P adresine de giderek sunucuya katılabilirsiniz diyelim. Biz o zaman yavaştan sistemlerimizi, maplerimize geçelim.
Şimdi ilk olarak göstereceğimiz ilk sistem bölge işgal sistemi. Bu sistemin temel amacı, bu sistemin temel amacı oyuncularımızın hem aktiflik açısından hem de birliklerinin bölgelerini belirleme konusunda yardımcı olabilecek bir iş, e, sistem.
Tamamdır.
Şöyle seni hemen yanıma ben bir çekeyim. Şimdi ilk önce bu sistem şu, şu mantıkta çalışıyor. Bir bölgemiz var.
Hı.
Bu bölge içerisinde de, e, bir belli bir alan var. E, range'i birazcık, e, yüksek. Bu alan içerisinde bir faction şey olmanız lazım. Üye olmanız gerekiyor. Ben sana hemen şöyle hemen bir tane faction'ı atalım. Slash bölge işgal. Zaten üstüne geldiğin zaman slash aynen yazıyorsun.
Yazıyor.
Altta bir bar doluyor. Tabii biz video çekim için bu şeyi kısa sürede yaptık.
Evet.
O normalde o bar dolduğu zaman ortalama bir on dakika içerisinde bu bölgede kalıp bayılmamanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi, e, bölge artık sizin faction'ınıza geçti.
Evet, artık size ait diyor.
Sadece evet, şey ikona doğru ilerlediğin zaman önüne bir pencere gelecek.
Hı hı.
Bu kısımda da aynen öyle.
Para çekme durumu. Evet.
Bu kısımda da saatlik belli bir ücret kazanıyorsunuz. Bu bölge sizde olduğu sürece ve aktif olduğunuz sürece. Yani bu bölge içerisinde en az bir kişi aktif olmak zorunda ve bölgeyi de kaptırmamanız gerekiyor. Eğer ki herhangi bir farklı bir düşman faction veya bu bölgeyi ele geçirmek isteyen faction olursa siz de burada değilseniz oyuncu kolay, kolaylıkla bu bölgeyi ele geçirebilir. Onun haricinde herhangi bir oyuncu, oyuncu grubu faction gelip buraya baskın attığı zaman size bir bildirim düşüyor sol üstte. Ee, işte bölgeniz ele geçirilmeye çalışıyor. Hemen gidin ve bölgenizi savunun diye. on dakika içerisinde eğer ki bu komutu, bölge işgal komutunu yazanı düşüremezsiniz, bölge sizin hakimiyetinizden çıkıp o faction'a devralıyor. Yani kısacası bölgedeki herkesi vurmanız gerekiyor.
Hı.
Belli bir alan dışı.
Aa, yani şey çok güzel olmuş kanka. Sözünü bölüyorum. Biraz böyle şey olayını azaltmış gibi olur böyle. Hem birbirleri çatışacaklar ya. D M olayını belki bir tık azaltmış gibi olabilir yani bu.
Evet.
Bayağı iyi olmuş yani.
Bu, bu sistem içinde belirli politikalarımız var tabii. Discord'dan bunları okuyup, e, ona göre rollerini yaparlar.
Hı hı.
Hem dediğin gibi D M'in önüne geçeriz hem de, e, her birliğin bir işgal edilebilir bir tarafı olduğunu da göstermek istedik.
Valla biraz da bilek şeyi istiyor burada artık, hani her ekibin şeyine göre yani.
İkinci,
Nasıl diyeyim, artık kim de artık güçlüyse kendini burada kozunu gösterecek gibi olacak.
aynen öyle.
Daha güzel olmuş. Bu güzel olmuş. Aralarda rekabeti arttırır bu. Yani benim hoşuma gitti sisteminiz.
Ee, diğer bir sistem olarak da kasino sistemimiz var. Kasino sistemine gidelim hemen. Şöyle seni de çekeceğiz.
Tamam.
Kasino sistemimizde de tamamen gerçekçiliğe bağlı olarak kalmak istedik. Hemen seni de çekiyorum şöyle. Buraya geldiğin zaman şu beyaz alana girdiğin zaman çip alma, e, menüsü geliyor önüne.
Evet. Alım satım yazıyor.
Sağ üstte de aynen öyle.
Aynen.
Paramız da yazıyor. Oradan istediğin kadar çip alıyorsun. Zaten sana orada fiyatını gösteriyor. Bir çip iki yüz elli dolar olarak belirledik.
Aynen.
O değişik gösterebilir. Burada da çeşitli kumar oyunlarımız mevcut. Burası da kasino sistemimiz. İşte bu interiöre giriş yaptığınız zaman gördüğünüz gibi çeşitli, e, slot makinelerimiz olsun, blackjack olsun, rulet olsun. Tamamen burada kendinize göre para kazanma şansınız varsa eğer para kazanabiliyorsunuz. Sistemimizde herhangi bir sorun bulunmuyor. Parayı, çipi vesaire her şekilde sıkıntısız veriyor.
Şöyle ben yükledim kanka. Bir tane slotu slotta oynadım. Bir de blackjack bakayım bir de. Hemen arkadaşlar da görsün. Bahsi koyduk dedik. Mesela böyle böyle oynayabilirsiniz beyler. Benim çipim kalmadı. iki üç tur. Bir tanesi de yanlış yaptık. Aslında alırdık. Neyse beyler, sistemde böyle gayet güzel kazino sistemi. Ayrıyeten de şurada şey var.
Evet.
Ruletimiz de var. Ruleti de burada oynayabiliyorsunuz. Bütün hepsini seçebiliyorsunuz. Gayet güzel paneller. O zaman yavaştan başka sisteme geçebiliriz.
İkinci olarak, e, ajan mesleğimiz var. Ajan mesleğimizde de tamamen gerçekçilik bir, e, olsun diye gerçekten ajanlık yapıyorsunuz.
Bakalım.
Sizden, meslek sizden bir kişiyi fotoğraflamanızı istiyor. Siz de o kişiyi dikkat çekmeden, aynı zamanda da sistem, yani o kişiye yakalanmadan fotoğrafınızı çekmeniz gerekiyor. Eğer çok yakınlaşırsanız sistem sizin çok yakında olduğunuzu anlayıp direkt, e, görevi iptal ediyor ve para kazanamıyorsunuz bu durumda. Şimdi daha detaylı göstereceğim. Sistemimizde bu kırmızı marker'a girdiğiniz zaman güzel bir animasyon karşılıyor size.
Şimdi girdim.
Evet. Aşağı tarafta yazan yazıyı iyi okumanız gerekiyor.
Binkonara sokağında dövmeli, zenci dövmeli mal satıyor. Git onu suçüstü fotoğrafla diyor bana. Yakınlık seviyesi verdi yan tarafıma bar olarak.
Evet. Binko'nun arka sokağı dedi değil mi?
Evet, Binko'nun arka sokağında dövmeli zenci dedi. Ayrıyeten de bir kamera verdi. Kamerayla da adamı fotoğraflayacağız.
Tam burada adamı bulman gerekiyor. Ee, Binko'nun arka sokağı dediği zaman muhtemelen bu arada derede çıkması gerekiyor.
Aa, gördüm.
Onun fotoğrafını çekiyorsun.
Gençler şöyle görüyorsunuz. Zaten bir tane çektik herhalde.
Evet, bir tane çekmeniz yeterli zaten, bir tane fotoğraf istediği için. Daha sonra, e, tekrar aynı yere gelip, buraya gelip arkadaki kırmızı marker'a geçiyoruz.
Hı hı. Şöyle geçtim. Bir sinematiğe girdik. Bir araba geldi. Arabaya teslim etmeye gidiyoruz. Arabayı fotoğrafı verdik ve araba gitti.
Biz de sinematikte sağ tarafa doğru gidiyoruz. Görev tamamlandı, kazanç beş yüz lira diyor.
Bunun, e, para ve şey fiyatları değişecek. Ekonomiye göre düzenlemeler yapılacak.
Hı hı. Valla benim için gayet güzel bir şey olmuş.
Şimdiki,
Yine sözünü biliyorum ama kusura bakma. Valla çok güzel bir şey olmuş. Biraz efektif olmuş. Aralarda böyle sahneler mahneler giriyor. Baya böyle zevkli işlerden biri olacağını söyleyebilirim size.
şimdiki sistemimiz ise, e, tamamen oyuncularımızın kendi aralarında bir çekişmeye ve bir yarışmaya gireceği bölümdeyiz. Burada madde X sistemimiz var. Madde X sistemi kısaca şu.
Hı hı.
E, madde X sistemine şu ortaya geldiğiniz zaman burada madde X'i başlat diye bir komutumuz olacak. Tabii şu anda aktif değil.
Evet.
Geliştirme aşamasındayız. E, ortalama bu bölgede on dakika on beş dakika boyunca, e, madde X'i başlatıyorsunuz ve madde X'i siz almanız gerekiyor. Bu komutu yazan kişi direkt madde X'in sahibi olmuyor. on beş dakika sonra tekrar madde X'i al yazan kişi bu madde X'in sahibi oluyor. Madde X de çok değerli bir şey olacak sunucumuzda. Yani gerek silah açısından gerek işte birliğinizin yükselmesi açısından çok önemli bir şey. Burada da diğer oyuncular da madde X'e gelip, e, baskın yapabiliyorlar. Hafta sonları olarak cumartesi günü saat sekizde gelip tüm oyuncular on beş dakika içerisinde madde X'i almaya çalışıyorlar. Madde X'i alan gerek ister satar isterse kendi lehine kullanır.
Hı hı. Valla gayet güzel bir sistem olmuş. Aralarında yine bir rekabette dayalı bir oyun daha yapmışsınız. Bence valla oyuncularınız bu şekilde hiç sıkılmaz, ben size söyleyeyim. Çok da zevkli sistemlerden e, biri olmuş hepsi. Valla ellerinize sağlık diyeyim ben tekrardan.
Yani M T A kitlesine ulaşabilmek için hem biraz silah olayları hem de normal meslekler de edindik.
Hı hı. Yani a- hepsini ortaya karışık böyle oturtmuş gibisiniz yani dengeyi sağlamış gibisiniz.
Ortaya karışık.
İnşallah da bunun karşılığını alırsınız.
İnşallah. Zaten tüm mesleklerimizin, tüm olay içerisinde gerçekleştirilecek rollerin hepsi sunucuda detaylı olarak politikalar kısmında mevcut. Yaptığınız veya yapacağınız her hatadan siz sorumlu olursunuz. Politika ihlalinden ceza işlem yine uygulanabilir.
Yani beyler o yüzden politikalarınızı iyi okuyun sunucunun.
Sunucunun
Buyur kanka.
Sunucu da Amerikan, global ve hard sesli roleplay olacak. Zaten, e, gördüğünüz üzere gerek H U D'larımız olsun gerek arayüzümüz olsun yenilikçi bir sistem hazırladık.
Hı hı.
Bu şekilde de oyuncularımıza hem ferah hem de F P S düşüşü, düşüşü yaşatmadan rahat bir şekilde M T A'da sunucumuzda rol yapabilecek bir ortam hazırladık. Aynı zamanda fark ettiyseniz sol altta radar yok. Çünkü sol alttaki radarda bir arabaya bindiğimiz zaman geliyor.
Evet yok.
Araca bindiğimiz zaman görebilirsiniz.
Arabaya bindik ve sol tarafımıza radarımız geldi. Alttaki de işte cam barımızdır, yemektir, sudur. O da ortaya geldi, böyle kaydı. Valla gayet güzel olmuş. Biraz da efektif olmuş bunlardan biri de. Bu arada araba gelmişken F on bire falan da bakalım arkadaşlar. F on birde bu şekilde olmuş beyler. Gayet güzel F on birimiz de var.
Eğer ki videoyu izleyen arkadaşlar fark ettim bilmiyorum ama aynı zamanda da üstünüzde hiçbir şekilde isim yazmıyor. Name tag da bulunmuyor.
Evet.
Bunun sebebi de tamamen, e, metayı en önleyebilmek için yaptığımız bir şey. Yani isminden görüp adamı vurmasınlar diye. Bu şekilde bir sistem yaptık.
Hmm. Valla mantıklı olmuş. Zaten alt tuşuna bastığın zaman I D'ler gözüküyor sadece yine de.
Aynen öyle. Ve bu I D'leri, I D şeklinde direkt adminlere rapor olarak bildirdikleri zaman biz, e, oyuncu oyundan çıksa bile log, detaylı log kanalımız bulunduğu için hangi oyuncu hangi I P'lerde bulundu, yani mesela atıyorum örnek veriyorum I D ikide bugün kaç tane oyuncu bulundu, onları görebiliyoruz.
Hı hı.
O şekilde de bir önlemimizi de aldık.
Ha. Yani siz oradan direkt karşılaştırıp bakabiliyorsunuz. Bu da iyi bir şey olmuş. Yani daha çabuk önüne geçebileceksiniz böyle şeylerin önüne.
Evet. Sol tarafta hemen böyle aşağı tarafta konuşma modu normal var. Noktalı virgül tuşuna bastığınız zaman tabii benim tuşum ona ayarlı. O tuşa bastığınız zaman bağırmaya, telefona ve telsiz moduna geçiş yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sunucuda bulunan her şey telefon, telsiz, e, sesli bir şekilde mevcut.
Evet, onu ben de hallettim.
Yani, e, telefonla konuştuğunuz zaman veya telsizde bir info vereceğiniz zaman herhangi bir şekilde yazı yazmanıza gerek yok.
Hı hı.
Tamamen alt ve konuşma tuşuna bastığınız zaman telsiz modunda ise konuşma modunuz, telsizden kişiyle konuşabiliyorsunuz. Aynı zamanda telsiz modundayken sadece sizi telsizdekiler duymaz. Yakın çevrenizde bulunan kişiler de o sesinizi duyabilir.
Ya öyle bir şey de var. Tamam, bayağı güzel olmuş.
Evet.
O da bir efekt olmuş.
Sağ üstte aktif olarak O C hayatta bulunan saatimiz ve oyunda bulunduğunuz konumu da görebiliyorsunuz.
Ha, burası da güzel. Oha, o da güzel olmuş lan. Böyle küçücük bir detay olmuş orada.
Yani F on birde yani sürekli sol altta radarın gözükmesinden F P S düşürmektense oraya sağ üstte küçük bir tane minik bir, e, arayüz yerleştirdik. Bu da oyuncularımızın hem daha ferah hem de daha rahat F P S açısından yükseliş olsun diye.
Vallahi ellerinize sağlık. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, Unique Roleplay sizler için tanıttık. Arkadaşımız da e, Serdar da değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Sergen.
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 Sergen arkadaşımız da kurucularından biri buranın. Aşağıda açıklama kısmında bütün bilgileri bulunuyor. Ee, sizler de gelip bu sunucuya katılabilirsiniz. Ayrıca video başında söylediğimiz çekilişlerimiz var. Çekilişlere katılabilirsiniz. Birçok E M ekibidir, e, resmidir falan ekiplerde alımlar da çıkmış. E, sizler de gelip o ekiplere, alımlara da katılabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten sunucuyu gördünüz. Gayet güzel, gayet çok şık sistemler var. Bence sizin de hoşunuza gideceğini tahmin ediyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.